Hedeflerimizi büyük tutmamız lazım, ideallerimizin olması lazım. Yani dedelerimizin yaptığı gibi, şimdi bizim yaptığımız gibi değil. En ufak planımızı devlet olarak 100 yıl, kendimiz açısından bir birey olarak en az 10 yıllık planlarımız olması lazım. E hoca, ölürsek ne olacak? Ya şehitsin ya gazi. Biz hedef kurarken dünyalık hedeften bahsetmiyorum. Şimdi işte gençlerimizin idealleri, gençlerimizin hayalleri hemen 6 aylık, bir senelik. En fazla o da mecburiyetten üniversite bitene kadar. Üniversite bitsin, iyi bir yerde iş, iyi bir maaş, iyi bir kariyer, olursa makam aracı, bir de şoför. Ben çok güzel kardeşler tanıdım öğrenciliklerinde. Şimdi ülkemizin çeşitli şehirlerinde iyi bir mevki sahipleri. Ama o genç arkadaşlarımdan bir tanesi, ismini zikretmeyeyim. Şimdi bir cumhuriyet savcısı, 4 yıllık hukuk fakültesini 3,5 yılda bitirdi. Hiç uyurken görmedim o çocuğu. Ne zaman İzmir'den İstanbul'a geldiğimde aynı yerde misafir oluyordum. O beni misafir ederdi. 3,5 yılda bitirmiş. Sonunda anlıyorum ben meseleyi. Ve ben o kardeşi hiç gece uyurken görmedim. Uyuyordu tabii canım, uyumadan olur mu? Sabah namazından sonra 1-2 saat yatıyordu, sonra okula gidiyordu. Garip bir köylü çocuğuydu. Hiçbir şey yoktu. Şimdi çok önemli bir memleketin önemli bir savcısı oldu. Onun ideali savcı olmaktı. Ben onu bildim bileli savcı olmayı hayal etti. Ama neden savcı olacağım dediğimde hakkı, adaleti tesis etmek istiyorum. Devletime böyle hizmet etmek istiyorum diye hep buralara gitti. Ve 4-5 yıldır, 4 yıldır görevde, yaptığı işlere inanamazsınız. İdeallerine kavuştu.